Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve Samyeli Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle örgülü patatesli poğaça yapalım. Şimdi yapımına başlayalım. İlk önce yoğurma kabımızın içine bir bardak ılık suyu koyuyorum. iki çorba kaşığı kuru pakmaya koyacağım. bir çorba kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar karıştıralım ki maya aktif hale gelsin. Suyumuz ılıktı. Bir tane tam yumurta. Bir tane de yumurtanın akı. Sarısını ayırıyoruz üzerine sürmemiz için. Şu şekilde ayırdık. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir çay bardağı yoğurdumuzu da ilave ettik. Yumurta dağılana kadar karıştıralım. Sulu karışımımızın içine dört su bardağı un ilave edeceğim. Unu azar azar koyacağım arkadaşlar. Bir çorba kaşığı tereyağımı da ilave ediyorum. Tepeleme tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Şimdi çırpıcıyla yavaş yavaş karıştırdıktan sonra elimle devam edeceğim. Bir bardak daha ilave ediyorum. Bu beş bardak yaptık. Şimdi bunu güzelce elimle yoğuracağım. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğiz. Şöyle alttan içe doğru katlaya katlaya hamurumuzu yoğuralım. Hamur burada mayalana dursun. Ben de patatesli iç harcımı hazırlayayım. Tenceremin içine yarım çay bardağı sıvı yağımı koydum. Şöyle bir çorba kaşığı tereyağımı da ilave ettim. Şimdi ince ince doğradığım iki baş soğanımı da koydum. Soğanı güzelce kavuralım. Rendelenmiş patatesimi ilave ediyorum. Soğana salça eklemem gerekiyordu. Unuttum eklemeyi. Ama şöyle bir dolu kaşık, çorba kaşığı salça koyalım. Patatese karıştıra karıştıra salçayı yedirelim. Hepsini şu şekilde kavurdum. Dolu dolu bir çay kaşığı karabiberimi ilave ediyorum.
Bir çay kaşığı da pul biberimi koydum. Bir tatlı kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Karıştıralım şu şekilde. Siz baharatı arzunuza göre çeşitlendirebilirsiniz. Ben sadece karabiberle kırmızı pul biber koydum. Bu benim için yeterli. Kimyon da koyabilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi ocağın altını kapatıyorum. dört bezeme olduğu için patatesi de şöyle dörde bölelim. Hamurumuz mayalandı. Üzerini açalım. Şimdi elimi çok az yağlayacağım. Şöyle havasını alalım. Tezgahımızın üzerine çok az bir şekilde unlayalım. Hamurumuzu dört eşit parçaya ayıralım. Şimdi altına hafif un serpiştireceğim yapışmasın diye. Şu şekilde hamurumu uzatıyorum ve merdane ile açalım. Şimdi hazırladığım patates harcımı hamurumun ortasına şöyle uzunlamasına yerleştireceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört yaptım. Hızlı bir şekilde katlıyorum. Çabuk çabuk şöyle sağ sol şeklinde hemen katlayalım. Örgümüzü tamamlayalım.
Şu son parçayı içeriye atalım. Bu şekilde. Şimdi hamurumu tepsiye alıyorum. Poğaçalarımızın yumurtasının üzerine sürelim. Şu şekilde. Yumurta sarısının içine bir çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Parlak görünmesi için. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Hamur bekledikçe biraz daha kabaracaktır. Evet, çünkü bu patates harcımız ılık. Kaynar olmayacak. Biraz da fırında pişerken kabaracaklar. Evet, üzerine susam serpelim. iki yüz otuz derecede üzeri kızarana kadar pişirelim. Evet, şimdiden beğenip deneyenlere afiyet olsun. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.